Bu gözüm ameliyatlı olduğundan hiç görmezler. Bu da pusludur.
doksan sekizde pazar araçının arasında trafik kazası yaptık. Trafik polis arabası bizim arabaya vurdu. Bir öyle verdik. Benim de masal kemiklerim kırıldı. Trabzon'da ameliyat olduk. Ee, tekrar bir daha kırıldı. Düştüm o zaman. Bu sefer büyük ameliyat o zaman geçirdim. İkinci de iyi bir netice alamadım. Doktorumuz dedi ki gel dedi, seni Avrupa Birliği'nden bize malzeme geldi. O malzemeyle güzel bir ameliyat edeyim. İyi olursan. Üçüncüyü de gittim oldum işte doksan, iki bin dokuzda oldum bunu da. E şimdi bu, bu vaziyette bastonla geziyorum işte. Kendimi götürüp getirebiliyorum yani.
İkisi de yaşlı, ikisi de engelli. Oktay Kanber trafik kazası sonucu bacağını kullanamıyor. Eşi Hava Kanger ise görme engelli ve yüzde yetmiş bir oranında sürekli engelliliğini belgeleyen raporu var. Çocukları olmayan çift yetmişli yaşlara merdiven dayamış. Ev kiralık ve tüm ev işleri Oktay Kanber'in üzerine kalmış. Bu yüzden her taraf dağınık ve düzensiz. Yaşlı ve engelli çift ne engelli aylığı alabiliyor ne de bakım ücreti. Çünkü Oktay Kanber emekli. Devletin anlaşılmaz kriterlerine takılmıştır. Onların istediği devletin kendilerine sahip çıkması, bir bakıcı tahsis etmesi veya ücretini ödemesi.
İkimiz de engelliyiz fakat benim raporum yok. Hanımın yüzde yetmiş beş raporu var. Dosyamız çıktı. Ee, sosyal güvenlik hizmetinde bekliyor. Ee, maaş benim sigortalı olma nedenimle dolayı e, maaş alamıyoruz, mağduruz. Bunun e, engellim maaşını almak için e, dosyamın bağlanmasını Sayın Valimizden arz ediyorum, bu kadar. Başka bir şey söyleyemem. Benim de üç defa ameliyat oldum Trabzon'da. Üçer sene arayla. Engelliyim. Ayakta durdum mu isinme yapıyor platinler. E, yürüyemiyorum. E, kimsemiz olmadığı için hanımı ben bakıyorum kendi evimde. Yani evimizde, kirada oturduğumuz evde. yetmiş beş görme engel, görme engellidir. E, ameliyat olma imkanı yok, olamıyor. Bütün doktorlara gösterdik. E, rapor verdiler ki bu, bu, bu vaziyette idare etmesi lazım. E, ameliyat olma şeyi yok daha. Kadın işleri bana düşüyor. Ben ben de yapamadığım için bu işleri mecbur bir e, bakıcı bayan ihtiyacımız vardır. Eğer gelir de bakar da bizimle icabında burada kalır, burada yatar, icabında gider. Nasıl bilirse öyle olur. Olmazsa bunun e, dosyasının e, buna hak etmiş olduğu maaşın verilmesini biz kendimiz buluruz bir bakıcı. Onu tutarız, o devamlı gelir bizim çorbamızı yapar, aşımızı yapar, çamaşırımızı, ev temizliğimizi yapar. Biz de